Tolstoy der ki, hayat durmadan kendini yenilemektir. 67 yaşında. Kimsenin beklemediği bir yaşta eline bir bisiklet aldı. Herkes güldü. Bu yaşta öğrenilir mi? O ise sustu. Çünkü biliyordu. İnsan öğrenmekten vazgeçtiği an yaşlanır. Pedalların üstünde değil, iradenin, kararlılığın ve yeniden başlamanın üstünde yürüdü. Ve bize bir şey öğretti. Asla geç değil. Ne öğrenmek için ne de yeniden başlamak için. Tolstoy'a göre gerçek güç yaşta değil, inançtadır. Yeter ki sen denemekten korkma. Çünkü bazen en büyük devrim bir bisikletin üstünde başlar.